Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Edgar şimdi 24 şey neydi onun adı ya, 24 rütbe. Edgar'ı 25 rütbe yapacağız, yani 750 kupa yapacağız. Edgar şu an 741 kupa. Zumot hesabıyla birlikte gördüğünüz gibi tek hesaplaşmada Edgar'la coşacağız. Bak kaybettiğimizde filan paylaşmayın videoyu. Şimdi ilk önce bir anlatayım size. Karakterleri filan göstereceğim. Karakterler işte bu. Bakın gördünüz. Çok güzel gördünüz. Çok da yavaş gösteriyorum değil mi? Çok da güzel görüyorsunuz. Bitti bu kadar. Şimdi başlayalım. Bir saniye arkadaşlar, bir teknik sorun oluştu. Arkadaşlar 40 yıldır bekliyorum. Yaşlandım be. Oho, hile var hocam. Hocam hile. O bir an uçup gitti mi dedim. Hocam ne oluyor lan? Lan yapma lan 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 bom. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa Morty'nin Strazi. Aa Shelly teyze. Aha ben. Öldüm. İnşallah eksik. Arkadaşlar burada sonuncu oldum, genelde 9 eksi geliyor. Kaç bakamıyorum. Bakıyor. Baktı. 4 eksi nedir ya? Edgar seni dövüyorlar Edgar. <laughs> Ya bana ne ya pay. Bak. Gelme lan. Çocuk adam. Ne gülüyorsun lan? Evet. Arkadaşlar bir de şey diyecektim. Şimdi hatırladım. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kankiler Kulübü. Hepinizi beklerim. Başka bir şey var mı acaba? Eğer gelirseniz sizinle birlikte video çekeceğim. Gelirseniz ama. Teker teker hepinizle video çekeceğim. Siz de arkadaşlarınızı hava atarsınız. Evet. Zumot var. Hileci 777. Nereye gidiyorsun? Nereye?
Usacağım.
Evet arkadaşlar, Zumot benim. Hileci 777 arkadaşım. Kıdemli üye. Daryl, Bo, Colt, Squeak, Crow, 9 seviye Crow. Brock, El Primo, Lou, Nita, Stu, Frank, Griff, neydi onun adı ya? Tara, Shelly, Barley, Carl, Penny, Rosa, 8 Byte, Poco, Bulcuk, Surgecik, Çikçik, Mike'cik, Rikocuk, Cincik. Cişicik. Cik cik cik. Jesse, Jackie, Gus, B, Gray, Janet. Evet. Devam ki pompa ki. Şu Leon da benim. Yani ay benim demişim. Hamza'nın hesabı. Şöyle Hamza'nın hesabı. Eskiden benim hesabım, şimdi Hamza'nın hesabı. Bu da bizim kim oluyor? Kim tanımıyorum. Şaka şaka tanıyorum. Bakın şimdi herkesin ismini söyleyeceğim. Bu benim. Muhammed. Bunun ismi Mahmut. Bu arkadaşın ismi Mahmut. Şaka şaka Ege. Bu arkadaşın ismi Ege. Şeyle 777 olan. Bu arkadaşın ismi Hamsi. Pardon Hamza. Bu arkadaşın ismi Ebrar. Hani C'nin Ebrar. O C'nin Ebrar. Normalde Ebrar. Kulüp etiketi şurada kulüp etiketi yazar. Bakın açıklamaya şey koydum. Gelmeyenler kuro, gelenler pro.
Kaydı dursun.
Bekle lan. Kulübümüz böyle gelirse video çekeceğiz. Gülme Hamza. Katılım açık. Kulüp etiketi var işte falan fıstık. Devam ki pompa diyoruz. Kulübü dün mü ne kurduk? Yok 2 gün yok daha dün. Çünkü bu da bir gün önce yazıyor. <laughs> Falan filan. Bir de kulübün şöyle bir özelliği var. 1 Nisan olduğunda eşek şakası yapıyorsunuz. Hem de eşeklere. 1 Nisan olduğunda ayın kaçı lan şu an? Ayın 13'ü. Ha. Şubat'ın 13'ü.
Back on the grind.
Devam ki pompa ki diyoruz. Devam ediyoruz. Bir maç kazanacaktık. Genelde bak size anlattım mı bilmiyorum. Edgar şimdi 749 kupaydı. Bir kupa lazımdı. Bakın bir kupa, bir sadece bir kupa lazım. Onu kazanacağım diye Edgar'ı 700 kupaya düşürdüm. Düşünün yani. Seviye eksiye düşürdüm arkadaşlar. Bakın eksi geliyor işte, anlayın artık şunu. Arkadaşlar yapamıyoruz.
I could do this if I wanted to.
Tek hesaplaşmaya gir. Biri oh. Ya oğlum. Dönenen.
YOLO!
Arkadaşlar size bir tane bir soru soracağım. Mobizen, şu an Mobizen'i kullanıyorum. Mobizen paralı mı değil mi? Yorumlara yazın. Paralı mı?
Run. Run. Run, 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 run.
Ve arkadaşlar mobizen kaç kişi kullanıyor yorumları.
100 milyon kişi kullanıyor. Yorumlara yazmalarına gerek yok.
I low-key want to win this game.
Evet tamam, sorumu cevaplayayım bakın. Mobizen paralı mı değil mi ya? Of, ortadaki yükleri alacaktım ya. Of. Ben de dost olmak istiyorum.
Leave me alone.
Beni de alın aranıza. Beni de alın lütfen. Beni almıyorlar, beni dövüyorlar. Hayır. Dövülüyorum. Uf. Gelme lan. Olmuyor, yapamıyorum. Olmuyor şu Edgar'ı 750 kupa yapamıyorum. İkide bir eksiyor. Brawl Stars'ın sistem ya. Brawl Stars demişken aklıma şey geldi. Brawl Stars'ın yeni oyun çıktı bilmeyenler için. Neydi? Squad Busters. 6 ne oluyor?
Ben bir
Sen söyle. Oyunun ismi ne?
Arkadaşlar Supercell yeni bir oyun çıkarıyor. Adı Squad Busters, yani takım avcıları.
Gerçek dışı takımcıları 6 Şubat'la 16 Şubat arası beta deneme sürümünde olacak. 16 Şubat'ta oyun geliyor, yani 3 gün sonra. Adam ol.
Oynayacak mıyız?
Tabii ki de oynayacağız.
Arkadaşlar Supercell bütün yaptığı oyunları tek bir oyunun içinde toplamış.
Evet, bütün yaptı Clash Royale, Candy Crush, ay Candy Crush ne be? Clash Royale ne var? Say hepsini.
Clash of Clans bu neydi?
Brawl Stars'ın hepsini falan birleştirmiş, tek bir oyun haline getirmiş. Vay çakal. Ve oynayacağız. Takım oyunu bu. Gittikçe hani grubunuz artıyor. Çete grubunuz. Onlara benden bahsedecek bunlar.
Somebody call for Surge? Back on the grind.
Onlara benden bahset. Anam popoma vuruyorlardı. Şurada Surge var, atlasam ölüyorum. Ana. O Spike'ın şeyi çok iyi lan. Ya bak bunlar takım olmayacaksınız ya. Sizin 500 yüzünüz olsa bu yanındakiyle dost olmak istiyorsan olur mu?
Primo boşa güvenmeyeceksin.
Back on the grind.
Öldürebiliyor. Hani hiç güvenmeyeceğim. Arkadaşlar 10 gücüm var benim. Adam hiç gücü yok, beni öldürdü. Şimdi herkes falan bana dalıyor. Çok yüklüyüm ya. Adam geldi beni öldürdü en son. Hani herkes daldı. Canım azdı. Adam vurdu, öldüm. Bütün yükleri de o aldı. Çok az şey oluyor ya. Ölüyorum, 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 öldüm, öldüm, öldüm. Yapma, hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Oh, çok güzel aldım. Bak 10 yüküm oldu. Ölmeyeyim. İnşallah ölmem. Ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim. Allah'ım inşallah ölmem. Ölmüyor. Ölüyorum. Hayır, popoma vuruyorlar. Ya öleceğim ya. Yes be, geldim be. Yes be. Kayıtlara geçti, evet. İki maçta iki maçcık. Cık sucuk.
Ben namazı bitirene kadar.
Sen ne duymadım. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet. Aa, ya kes de belediye beleş dağıtıyor ya. Oha yok, 240 vuruyor uzaktan. Çüş. Evet. %1000 katrilyon osuruk katrilyonla gebereceğim. Max almayı düşünüyorum. Aa, beni gördü. Run. Run. Hayır. What? Ya bu ne? İki maç kazanacağız. 5 eksi yorum ya. Ya nakat olsaydı ben çoktan bunu yapmıştım. Kaç ya? 4 saat var. Of, ben şunu durdurayım da öyle yapayım. Arkadaşlar yanlış haritaya girdim. Hayır. Dynamike var, yandık. <clears throat> Hem Dynamike hem Tick hem de Witch. Dıkş dık dıkş. Hayır. Neden? Kaplumbağa deden. Ben durdurayım öyle yapayım. Arkadaşlar bakın videonun başında ben size dedim. Edgar 440, 749 kupaydı. 700'e düşürdüm. Ve düşürmeye devam ediyoruz. 8 eksi yenir mi ya? Ama kendi güzel. <laughs> Bak ben şimdi Edgar 700 kupaydı. Ben video için Edgar'ı kasıyordum. 741 kupa yaptım. Nasıl yaptın diyorsanız tek hesaplaşmada böyle birinci olmadım. Bir kere birinci oldum.
Sonra böyle 4, 5, 4, 3 diye öyle öyle kupa kastım. 741'e 749'a 741'e getirdim. Videoya başladım. Hani 720'ye düştü. 20 eksi. Devam edelim. Arkadaşlar video bitmiştir. Video yok artık. Bunu yok, olmadı, bitti. Yok, ben daha uğraşamam. Bu nedir ya? Of, ne güzel de gidiyorduk. Hep eksiydik ya. Ya bir gün şu Brawl Stars sinirden sileceğim de silsem de hiç sıkıntı yok. ID'm var. Şöyle ben ID'mi de göstereyim. Beni arkadaş falan eklersiniz. Şöyle son saniyelerimizde ID'me bakın. Böyle bakışın. Evet. Ay anam. Telefon düştü. Heh. Baktıysanız şöyle. Ya da orada videoyu da durdurabilirdiniz. Arkadaşlar şimdi yorumlara şey yazın. Neydi onun adı? Birden şey 42'ye kadar bir sayı söyleyin. İlk 5, ilk 3 ya da 5 yoruma bakacağım. Mesela dediniz herkes 5 dedi sayı olarak. 3, 5, 1, 1, 2, 3, 4, 5.
Time for trouble.
Brock'la kupa kasma videosu gelecek.
Let's go.
Böyleydi. Like atın. Bence atmazsınız. Neyse. Like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay.
Bili bili.